Haluk Kırcı, Bahçelievler ülkücülerin intikamıdır. Ankara'da 1978 yılında 7 tipli gencin öldürülmesi olayı ile ilgili açıklamalarda bulunan Haluk Kırcı, "Herkes Bahçelievler'den bahsediyor. Solcuların yaptığı katliamlardan bahsetmiyor. Biz oraya intikam için gittik" dedi. Bir televizyon programına konuk olan Haluk Kırcı, katliamı neden gerçekleştirdiniz sorusuna ise şu yanıtı verdi. Katliam katliam denilip geçiliyor. Sanki başka katliam olmadı Türkiye'de. Hep Bahçelievler ön plana çıkarıldı. İstanbul'da 1 Mayıs mahallesinde 5 işçi ülkücü diye öldürüldü. Adana'da 2 tane ülkücü öğretmen öldürüldü. Bahçelievler katliam değildir. Biz öldürülen iki arkadaşımızın intikamı için oraya gittik dedi. Bahçelievler katliamı nedir? Bahçelievler katliamı Türkiye'nin yakın tarihindeki bir katliamdır. 8 Ekim 1978 günü Ankara'nın Bahçelievler Mahallesi'nde Türkiye İşçi Partisi üyesi Latif Can, Efraim Ezgin, Hürcan Gürses, Osman Nuri Uzunlar, Serdar Alten, Faruk Ersan ve Salih Gevence isimli gençlerin öldürülmesi, olayın failleri Abdullah Çatlı, Haluk Kırcı, Ünal Osman Ağaoğlu, Bünyamin Adanalı, Ercüment Gedikli, Mahmut Korkmaz ve Kadri Kürşat Poyraz'dır. Kurbanların biri havluyla boğularak, dördü kafa hizasında kurşunla, diğer ikisi de Eskişehir yolunda öldürülmüştür. Haluk Kırcı kimdir? Haluk Kırcı 1958 Erzurum 8 Ekim 1978 günü Bahçelievler katliamında 7 Türkiye İşçi Partisi üyesi genci öldürmekten hüküm giyen ve 28 Mayıs 2010 tarihinde tahliye edilen kişidir. Kırcı 1958 yılında Erzurum'da doğdu. Ülkücü çevrelerde İdi Amin lakabıyla tanınır. 8 Ekim 1978 günü Ankara'nın Bahçelievler semtinde 7 Türkiye İşçi Partisi üyelerinin öldürülme eylemlerinin sanığı olarak hakkında arama kararı çıkartıldı. 12 Nisan 1988'de Bahçelievler katliamı davasında idama mahkum oldu. 16 Temmuz 1989 tarihinde Bursa cezaevindeki açık görüşte üzerinde Ali Ekinci sahte kimliğiyle firar teşebbüsünde bulundu. Çıkarılan infaz kanunundan yararlandı ve 26 Nisan 1991 tarihinde Bursa cezaevinden şartlı olarak tahliye edildi. Ancak her idamı için ayrı hesaplanması gereken süre henüz tamamlanmadığından tekrar aranmaya başladı. Nikah şahitliğini dönemin Erzurum valisi Mehmet Ağar yaptı. 25 Ocak 1996'da İstanbul'da yeniden yakalandı ve aynı gün firar etti. O zamanki emniyet müdürünün bu firarda yardımlarının olduğu iddia edilmektedir. Kırcı, sağlık sektöründe faaliyet gösteren çok sayıda şirkete ortak oldu. 10 Ocak 1999'da İstanbul Terörle Mücadele ekiplerinin bir operasyonu ile yakalandı. 8 Şubat 1999'da İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılanmaya başladı.
Ömer Lütfü Topal cinayetinden beraat eden Kırcı, Susurluk çetesine üye olmak suçundan 4 yıl hapse mahkum oldu. 18 Mart 2004'te ikinci kez yanlışlıkla tahliye edilen Haluk Kırcı, Bahçelievler'de öldürülen öğrencilerin avukatlarının itirazı üzerine aranıyordu. Yanlış infaz hesabı nedeniyle serbest bırakılan ve ardından kaçtığı Ukrayna'da yakalanan Haluk Kırcı, sorgusunun ardından kesinleşmiş hapis cezaları nedeniyle 4 Şubat 2005 günü Kartal cezaevine gönderildi. 28 Mayıs 2010 tarihinde tahliye oldu ve 8 Şubat 2011 tarihinde tutuklandı. 4 Şubat 2014 tarihinde ise yeniden tahliye oldu. Alparslan Türkeş'in vefatı üzerine kendisinin ve yakın arkadaşlarının yaşadıklarını kodlama isimlerle Çapraz Biçildi İsyanlarım kitabında anlatmıştır. Kitaptaki Musa, Cumali, Hamdi ve Kemal isimli karakterlerin Haluk Kırcı, Muhsin Yazıcıoğlu ve Abdullah Çatlı oldukları iddia edilmektedir.